Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İzleyenin niyetine kolektif açılım yapacağım. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Güzellikler diliyorum, güzellikler gelsin hayatınıza inşallah. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz, randevulu çalışıyorum. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz. Bir de Instagram hesabım Falımda Ne Var. Sevimi de lütfen takipte kalınız. Güzel şeyler yapacağız orada da ümit ediyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir fincanımızın içine. Arkadaşlar şahlanmış atı görüyor musunuz? Ön ayakları kalkmış. İlk kez böyle net bir at resmi gördüm. Şöyle bir şahlanış var burada inşallah. Evet. Kısa bir yola gideceksiniz. Onu gösteriyor. Kısa bir yolda elde edilecek fayda ve yarardan bahsediliyor. Bir de arkadaşlar burada kıyafetinizi değiştiriyorsunuz. Kıyafetinizi çıkarıp kıyafet değiştirmeniz, yeniliklere açık olduğunuzu, değişimler yapacağınızı, değişik kararlar alacağınızı, gündemi değiştireceğinizi gösteriyor bize. Bir sürü problem işareti var. Kafanıza takılmış olan ne yapacağım, ne edeceğim noktasındaysanız merak etmeyin, ferahlar, aydınlığa ulaşırsınız diye ümit ediyorum. İnşallah güzel şeyler olsun. Çünkü soru işaretleri çok fazla, merak ettiğiniz konular var hayatınıza dair. Aslan başı çıkmış burada, güçlü bir karaktersiniz yapı olarak. Dengenizi bozsalar da siz toparlanmayı güzel beceriyorsunuz. Onu söylemek istiyorum. Bir de Aslan Burcu ile alakalı bir irtibat, bir ilişki, bir arkadaşlık, böyle bir muhatap olma durumu yaşayabilirsiniz. Onu gösteriyor pozitif anlamda. Bir de arkadaşlar burada koskocaman bir kartalın çıkmış olması da güç, kuvvet ve devlet iktidarı gösterir. İnşallah devletle olacak işlerinizde de güzellikler diliyorum. Ve burada gözleriniz çok net çıkmış. Gözlerime inanamıyorum der gibi böyle bir fal taşı gibi açılmış gözleriniz. İnşallah karşınıza çıkacak olan olaylar ve duyumlar sizi çok şaşırtır pozitif anlamda. Çünkü kahkaha atar gibi ağzınızı açmışsınız arkadaşlar. Anca böyle anlatabiliyorum, benzetme yapabiliyorum. Kahkaha atar gibi ağzınızı açıyorsunuz. Bir de bir yere çağrılabilirsiniz, bir yola çağrılabilirsiniz, bir İş için çağrılabilirsiniz. Dört nala koşmak denir ya, aynı böyle dört nala koşuyor, hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde gitmeye çalışacaksınız. Bir yerlere çağrılabilirsiniz. Arı çıkmış burada. Arı baldır, ağız tadıdır, güzelliktir. İnşallah hayatınıza ağız tadı girsin, ağzınızın tadı yerine gelsin. Huzursuzluklarınız var ise. Bir yükün toplanmış olması, tamam okey, yük var ama orta yerde kalmış, ne olacağı belli değil, ne olur benim bu işim diyorsunuz. Hatta kalbiniz bu yönden çok kırık birilerine karşı, bu eşyam, bu durumum ne olacak der gibi, belki ev sahibi kiracı ilişkisi ya da ev alma, ev satın alma, ev tadilatı gibi işlerden dolayı da eşyanızı toplamış olabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Bir de bir bisikletin çıkmış olması ileri yönde hareket etmeyi gösterir bisiklet. Dengede durarak ileri gitmeyi de bahseder. Çünkü çok kolay bir şey değildir bisiklet sürmek aslında. Dengede durarak ileriye gideceksiniz. Hayatınızda hedefiniz ve hayalleriniz var. Bunlara ulaşacağınızı gösterir. Ve burada şemsiye çıkmış ama şemsiye ters dönmüş arkadaşlar. Kendinizi koruma altına almak isterken hatalar mı yaptınız, yanlışlar mı yaptınız, ne olduysa bazı şeyler istediğiniz doğrultuda, ölçüde ilerlememiş olabilir. Bir tersliklerle karşılaşmış olabilirsiniz. İşte bunu düzelteceksiniz. Bir şeyleri düzeltmeyle geçecek. Özellikle bu ay, Haziran ayı bir şeyleri düzeltmek, toparlamakla geçecek bizim açımızdan. Ve burada iki tane paket hediye alıyorsunuz. Arka arkaya gelecek olan paketler sizi mutluluktan mutluluğa uçuracak diye düşünüyorum. Bir de burada 3 tane çatal iğne var arkadaşlar. 3 tane olayı arka arkaya çözümleyecek, sıkıca da bağlayacaksınız. Sağlamlaştırmak, kavileştirmek deriz ya. Aynı bu şekilde bir şeyleri sağlamlaştıracaksınız. Onu gösteriyor. Bir de ceket giymişsiniz. Ceketin bütün düğmeleri ilikli. Belki de resmi bir toplantıya girebilirsiniz, icabet edebilirsiniz. Resmi bir toplantı olabilir bu. Girdiğiniz toplumda saygı göreceğinizi gösterir, değer göreceğinizi gösterir. Sürpriz nikahlar var arka arkaya. Siz bile şaşıracaksınız. Evlenmez dediklerimiz bile evlendi der gibisiniz. Ve burada Zonguldak'ın Z'si, Nevşehir'in N'si, Kastamonu'nun K'sı, Manisa'nın M'si ve Edirne'nin E'si arkadaşlar. İsminizde bu harfler var ise yeni bir yönde hareket etmek, kanat çırpmak deriz ya biz buna. Aynı bu şekilde kanat çırpmaya hazırlanın lütfen. Yeni bir dünyaya rezone olacaksınız. Biz olmayacağız mı? Biz de olacağız ama bu harfler varsa siz daha bir kararı çabuk alacaksınız. Bir şeylerin kararını almak denir ya buna. Aynı böyle bir durum var işte.
İki damla sevinç gözyaşı diyelim. Gözyaşı yapıyorsunuz bir şeyler için. Bırakın artık gözyaşını falan. Kapınızın önünde çeşmeler akıyor. Ne mutlu. Çok güzel çeşme akıyor burada. Nasibinize, kısmetinize ulaşacaksınız. İnşallah bana öyle hissettirdi tabağınızın içi. İşaret parmağınızı şu şekilde gösteriyorsunuz. Bir konuya parmak basmak istiyorum. Bir konu önemli. Bir şeylere işaret etmek istiyorsunuz aslında. Ama sonuç güzel, aydınlık, ferahlık ama siz sıkıntı yapıyorsunuz. Olmayacak olayları, olmayacak şeyleri de şimdi büyütmenin, olayı tellendirip, dallandırıp, budaklandırmanın bir anlamı yok diye düşünüyorum. Olay bitmiştir. Bazı şeyleri uzatmanın anlamı yoktur. Kendinize göre yorumlayın lütfen. Şimdi bu kolektif bir açılım biliyorsunuz. Onun için söylüyorum. Ve burada bir çantanın ağzını sıkıca kapatıyorsunuz. Birikimler yapmak isteyebilirsiniz. Birikimlerden, tasarruftan bahsediyor. Belki bir tasarrufa geçmekten bahsediyor. İnşallah paralar olsun da tasarrufa geçelim. Öyle değil mi? Allah önce sağlık sonra varlık versin. Burada çantada birikimleriniz var. Hayata dair yetiştirildiğiniz, olgunlaştığınız, çileleriniz, mutluluklarınız, huzursuzluklarınız ne varsa fermuarın ağzını çekiyorsunuz. Bir şeyleri artık kapatıyorum, bitti gitti der gibisiniz. Ve burada birine öyle bir kucaklaşıyorsunuz ki arkadaşlar, candan ciğerden böyle bir kucaklaşma var. Hasret kaldığınız birine kavuşabilirsiniz. Bir de burada kaplumbağanın çıkmış olması, kaplumbağa ev demektir. Bir şeylerin yavaş gidiyor olması demektir. Ama merak etmeyin, İnşallah hayatınıza hızlı giriş yapacak birinden bahsediyor. Bir şeyler yavaş olabilir ama yavaş olduğu takdirde daha tatlı olur, daha güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle bir de kartlarımıza bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bizim için? Şöyle bir bakalım. Evet. Şöyle bir bu büyük ve çok kalın kartlarımıza bakalım. Avcumda toparlayamıyorum arkadaşlar. Ama çok da seviyorum. Bu kartların enerjisi bana çok çok iyi geliyor. Çok güzel. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Şimdi o kadar bir değişim olacak ki kuzuyken aslana dönmek, aslanken kuzuya dönmek gibi diyebiliriz. Güç elde etmek, güçlenmek, hayata dair bir şeylere kendinizi savunmaktan bahsediyor. Öyle bir güç elde edeceksiniz ki sonsuza kadar yetecek güç sizde var. Siz de birilerine karşı böyle bir heybetinizi gösterebilirsiniz. Siz beni daha tanımıyorsunuz. İçimdeki kuzuyu gördünüz. Bir de aslanı görseniz ne olur acaba der gibisiniz. Kolunuzda sonsuzluk işaretinin olması, sonsuza kadar güçlüsünüz, merak etmeyin. Ve burada yeniden bir doğuş yaşamaktan bahsediyor. Bir ölümden bahsediyor. Ölüm deyince doğum aklımıza gelir hemen. O anlamda yanlış anlamayın. Ve burada Birinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Vay sen böyle miydin? Hakkımda böyle mi düşünüyordun? Seni tanıyamamışım diyebilirsiniz. Ve burada diyorsunuz ki kalbim kırık, beni biraz yalnız bırakın. Yuvamda yalnız kalmak istiyorum. Kalbimi sıkıca tutuyorum. Bana ait olan şeyler benimdir. Kalbimi çalamazsınız, kıramazsınız artık der gibisiniz. Şöyle bir dinlenmeye, inzivaya geçmek denir ya. Aynı böyle bir durum var burada. Ve kurt çıkmış arkadaşlar. Kurt köpeğinin çıkması güçlü bir dosttan bahsediyor. Güçlü bir dosttan maddi manevi anlamda destek alacağınızı gösteriyor bize. Ve burada diyorsunuz ki yatırımlar yapacağım, bir şeyler yapacağım, planlarım var, projelerim var, uygulamaya geçeceğim ama finansal desteğe de ihtiyaç var bu arada. Bir yola çıkış sergiliyorsunuz. Para kazanılır mı? Güzel paralar kazanırsınız inşallah. Ve arkanızda muradınız, atınız sizi zaten takip ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir durum var burada. Daha temkinlisiniz. Eskisi gibi değilim diyorsunuz. Daha temkinliyim. Beklediğim insanı, beklediğim olayları, bilmem neleri, her şeyi bekliyorum tamam da daha temkinliyim. Kendimi bir koruma altına almış gibi hissediyorum diyebilirsiniz. Ve burada bir gidiş sergileyebilirsiniz. Ben gitmek istiyorum buralardan. Canımı acıtan çok olaylar yaşadım. Ne olursa olsun bir şeylerde değişiklik yapacağım. Ama siz dalgalı bir denizin içine beni atmaya mı çalışıyorsunuz derken merak etmeyin arkadaşlar, para tılsımı çıktı. Burada paranın gücüyle maddi para prensi çıktı. Paranın gücüyle askıda kalmış hayalleriniz, ümit ettiğiniz fakat yaşayamadığınız duygularınızı tekrar yaşayacağınızı gösteriyor bize. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Evet olacak tabii ki. Bakın öyle bir heyecanla, öyle bir mutlulukla darbuka çalıyorsunuz ki kendi müziğinizi, kendi hayatınızı kendiniz yazacak ve oynayacaksınız kaderinizi inşallah. Ve burada bir atın şahlanmış olması, at çok çıktı arkadaşlar bugün. İnşallah muradımıza ereceğiz hep beraber. Ve burada bazı şeyler kafamı karıştırıyor. Bazı şeyler beynimi sulandırıyor. Toparlayamıyorum. Nedir, neyin nesidir anlamadım ama midemi bulandıran bazı şeyler var derken merak etmeyin. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Bir şeyler toparlanır diye düşünüyorum hayatınızda. Ve bir de baykuş çıkmış sevgili dostlarım. Baykuşun çıkması, bir saniye arkadaşlar. Evet, baykuşun çıkmış olması da burada bilgeliği, bir konuda bilgilenmeyi gösterir. Bir şey Bir konuda bilgilenmekten bahsediyor. İnşallah hayatımıza bilgileneceğimiz ve bilgilerimizi de aktarabileceğimiz, yaşamda o bilgilerden yararlanabileceğimiz ortamları göstersin Rabbim bize. İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar bir merdiven çıkmış. Şöyle göstermek istiyorum. Merdivenin sonu aydınlık, ferahlık. Yani bu merdiven sizi korkutabilir. Nasıl çıkacağım, nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, ben yorulurum, bilmem ne ederim, başıma neler geldi şimdiye kadar diyorsunuz ama merak etmeyin, özgürce gülümseyerek bakın, kahkahayla bakıyorsunuz arkanızdaki merdivene. Çünkü yolunuz belli, niyetiniz belli, kaderiniz belli. Yaşam çiçeğine tutunacak, hayata tutunacağınızı gösteriyor bize. Ve projelerim var. Kafanız devamlı arama motoru gibi aramada maşallah. Bir şeyleri çok fazla düşününce çare bulunmuyor arkadaşlar. Bu yüzden lütfen ve lütfen şöyle söyleyeyim. Burada gücünüzü toparlayacak. Bakın meşale elinizde, aslan arkanızda. Gücünüzü toparlayacaksınız. Hep lider olmak istersiniz, önden gitmek istersiniz. Heybetinizi, gücünüzü göstermek istersiniz ya. İşte böyle bir durum var burada. İnşallah sular durulacak. Bir şeyin büyüsü, bir şeyin etkisi, bir şeyin kötü enerjisi üzerinizden kalkacak arkadaşlar. Kötü enerjinin üzerinizden kalkması gibi diyelim biz buna. Ve burada diyorsunuz ki ben duygularımla hareket ederim, mantığımla hareket ederim. Hepsini bir arada kullanabiliyorum. Ve öyle bir coşkulu, ayaklarınız yerden kesilecek şekilde mutluluğu yakalayacaksınız ki ben bile şaşırdım vallahi, nereden geldi bu, nereden oldu bu olay diyebilirsiniz. Ve burada arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Temizlikten bahsediyor. Deniz temizliği bir grup vardır. Deniz kenarlarını temizler. Bilir misiniz bilemiyorum. Aynı böyle onun bayraklarına benziyor, bayrağına benziyor. Bir şeyleri temizlemek gibi flamasına benziyor. Böyle bir şeyleri temizlemek. Denizin önce kenarını bir temizliyorsunuz. Sonra temiz sulara dalayım, temiz sulara gireyim diye. İnşallah temiz sulara girecek, o temiz sularda da yüzeceksiniz diye düşünüyorum. Ve burada bir de arkadaşlar yükünüzü tutmuş ev değişikliği, mahalle değişikliği, semt değişikliği, şehir değişikliği, belki de bir ülke değişikliği yapabilirsiniz. Ama gittiğiniz yere enerjinizle, ışığınızla gideceksiniz diye düşünüyorum, öyle niyet ediyorum. Bir de birisi canınızı acıttı ve kaçtı mı? Yani hoş bir şey yaptığını mı zannediyor? Canını acıttım, oh be çok güzel oldu gibi. Bilmiyor ki neler kaybedecek, kendisi neler kaybedecek farkında bile değil şu anda. Ama siz üzgünsünüz. Bakın burada üzgün bir şekilde böyle bir duruyorsunuz. Kapıları kilitlemişsiniz, yalnız kalmak istiyorum.
Duygularımla baş başa kalmak istiyorum der gibisiniz. Bazen duygularla baş başa kalmak gerekiyor diye düşünüyorum. Her zaman da böyle nasıl diyeyim, vıcık vıcık ilişkiler, çok fazla samimi görüntüler, samimileşmek bazen insanı sıkabiliyor. Böyle bir yalnız kalma ihtiyacı hissedebilirsiniz bu aralar. Şöyle bir odaklanın bakalım. Bu kartlarımızla da bakalım kartlarımız ne söyleyecek bize. Evet. Şimdi kartımızda gelişmenizde ve yaşam amacınıza ulaşmanızda size yardımcı olmaya hazır yanı başınızda melekleriniz var diyor. Rabbim meleklerimizi tabii ki yanımıza göndermiş. Ve burada öyle bir kapı açılıyor ki değişim yaparak, değişim yaparak o kapıdan o havuzlu bahçeye ulaşıyorsunuz. Bakar mısınız? Havuzlu bahçe su enerjisi, su enerjisinin kurtuluşa ermekten bahsediyor. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanacaksınız. Hayatınızda çok büyük değişimler, dönüşümler olacak. Hobiler sizi endişelerden ve sıkıntılardan uzaklaştırmanın harika bir yoludur. Bir yol haritası oluşturun ve hayatınıza hobileri dahil edin. İnşallah hayatınızda yeni hobiler edineceksiniz ve bakın bir ilkbaharı yaşayacaksınız. İlkbahar çıktı. İstediğiniz her şey size doğru gelecek. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme, sevgi ve gelişme inşallah önünüze gelecek diye düşünüyorum. Sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin. 7, 7, 7 enerjisiyle birlikte hayatımıza mucizeleri çekiyoruz. Öyle değil mi sevgili dostlarım? Ve burada çekim yasasının etkisindesiniz. İlahi mutluluğu deneyimleyin. Işıltınızı o sıcak kozmik enerjiye bağlayın lütfen. Güzellikler sizin hayatınıza öyle bir gelecek ki siz bile şaşıracaksınız. Bunlar nereden çıktı? Böyle bir şey oluşum yoktu ki zaten diyebilirsiniz. Asi, huysuz biriyle muhatap mı oluyorsunuz? Elde tutmaya mı çalışıyorsunuz? Bu bir evlat da olabilir, bu bir eş de olabilir, bu bir kardeş de olabilir. Böyle biriyle bir problem mi var? Onu yola getirmeye çalışmak gibi. Her ne yapıyorsanız kendi yönteminizle yapın. Başkalarının senin hakkında ne düşündüğüne aldırış etme, kendi hikayeni yazmanın zamanı geldi diye söylüyor. Ve burada bir barışma imkanınız var. Biriyle dargınlık, kırgınlığınız varsa geçmişinizden biri hayatınıza geri dönüyor olabilir. Tabii ki siz kabul ederseniz.
Öyle değil mi? Şimdi o olabilitesi hiç yoktur, anlaşamıyoruzdur. Hayatımızı almanın da tekrardan tekrardan hiçbir anlamı yok diye düşünüyorum. Dayanıklısınız, sabırlısınız, güzel bir durum bu. Şimdi durma, devam et. Azminin karşılığını alacaksın. Neredeyse o noktaya geldin. Hayallerine bağlan, o bağlantıyı kur diye de sizi uyarıyor. Şans sizden yana, bakın şans kartı çıktı arkadaşlar. Siz de okuyabilirsiniz. Şans kartının çıkmış olması, şans sizden yana, dokunduğunuz her şey değerlenecek, kıymetlenecek ve altın olacak. Daha ne olsun, hayatınıza güzellikler gelsin diye söylemek istiyorum. Ve burada hayrınıza olmayan her şeyden kurtulacaksınız. Üçüncü gözünüzün açık olması gibi diyelim biz buna. Bir şeyleri hissetmek vardır ya, siz hissedemezsiniz ama ben hissederim, hissettim der gibisiniz. Destekler gelecek, hayatınızda dokunuşlar olacak, güzellikleri yaşayacaksınız Rabbimin izniyle. Ve şöyle söylemek istiyorum. Siz de destek olabilirsiniz birilerine. Annelik, babalık, abilik, kız kardeşlik yapabilirsiniz. Beni izleyen bayan da olabilir, bir beyefendi de olabilir, fark etmez. Kartlarda cinsiyet yok. Onun için birilerinin hayatına dokunduğumuz zaman o aldığımız haz ve mutluluk sayesinde işimiz gücümüz de rast gidecektir diye düşünüyorum. Ben öyle anlıyorum kartlardan. Ve burada aksiyon kartı çıktı arkadaşlar, pozitif kartlardan. İlahi eylemim sevgi ve uyumu teşvik ediyor. Düşüncelerimin farkındayım ve pozitif güçler tarafından yönlendiriliyorum. Işığı tezahür ettirme arzum, meydan okumayı fırsata ve korkuyu sevgiye dönüştürüyor. Hiçbir şeyden korkmamıza gerek yok. Önce kendimizi seveceğiz. Sonra insanlara karşı saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde hayata sımsıkı sarılacağız. Korkacak ne var arkadaşlar, öyle değil mi? Sevgili dostlarım, beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz. Hızlı bir şekilde konuşuyorum. Fazla vaktinizi almamak adına anlatırken 35 yıllık bir deneyimle birlikte sizlere bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlarımız yarım saat sürüyor arkadaşlar. Soruları yoksa, kişilerin problemine çözüm bulunduysa 20 dakikada bitiren de var şimdi, ona bir şey diyemiyoruz tabii ki. Bizim takriben 30 dakika bir vaktimiz oluyor seanslarda. Özel açılım için 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Lütfen aramaya gerek yok. Bana mesaj atın yeterli. Bir de Instagram hesabım falımda ne var sevimi de küçük harflerle yazıyorsunuz. Oradan bana da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.